Counter Strike 2'de 21 hesaplı haftalık drop farm yaptığımız serimizin 13. haftasına hepiniz hoş geldiniz. Serimizin bu haftasında da her hafta olduğu gibi önce hangi dropların geldiğini göstereceğiz. Ardından bu haftaki kasaların oranlarını önceki haftayla kıyaslayıp videoyu bitireceğiz. Eğer benim 21 hesabı nasıl kastığımı veya Counter Strike 2'de alsat stratejileriyle kar edilecek itemlara ulaşmanız için çektiğim bu iki videoya kartlardan ulaşabilirsiniz. Hadi şimdi 21 hesabı bu hafta neler atmış göz atalım. Birinci hesabımıza kilowatt kasası ve yanına XM bakır kamuflaj geliyor. İkinci hesabımıza rüyalar ve kabuslar kasası, yanına da Sawed Off Runoff geliyor. Üçüncü hesabımıza kilowatt kasası ve yanına M249 yeşil kamuflaj fabrikadan yeni çıkmış geliyor. Dördüncü hesabımıza yılan kasası ve yanına MP9 çoklu arazi geliyor. Beşinci hesabımıza devrim kasası ve yanına P2000 bataklık savaş görmüş geliyor. Evet, 6. hesabımızda rüyalar ve kabuslar kasası ve yanına AK kış yeşili fabrikadan yeni çıkmış geliyor. Şükür serimizin en yüksek drop'u güncellenmiş oldu. 13,5 dolar kendisi. 7. hesabımıza yılan kasası ve FAMAS yan ürün geliyor. 8. hesabımıza devrim kasası ve Revolver leylak bir yana geliyor. 9. hesabımıza devrim kasası ve MP7 kısa sarı geliyor. 10. hesabımıza yılan kasası ve Zeus elektrik mavisi geliyor. 11. hesabımıza yılan kasası ve Zeus bataklık geliyor. 12. hesabımıza yılan kasası ve Galilare gri duman geliyor. 13. hesabımızda devrim kasası ve G3 kırmızı Jasper geliyor. 14. hesabımıza kayıtlı sıkıntı çıktı. Sawed Off Kızılbatik ve yanına da mühürlü Doğuş Terminali geliyor. 15. hesabımıza kilowatt kasası ve yanına SG Safari baskısı geliyor. 16. hesabımıza yılan kasası ve Tec-9 sitrik asit geliyor. Bu da görevde kullanılmış. 17. hesabımıza devrim kasası ve yanına M249 yeşil kamuflaj geliyor. 18. hesabımıza rüyalar ve kabuslar kasası, yanına da G3 yeşil hücre geliyor. 19. hesabımıza yılan kasası ve yanına çift barette Bordeaux geliyor. 20. hesabımıza kilowatt kasası ve yanına P250 mor ağlar geliyor. Ve son hesabımıza yılan kasası ve SG gece kamuflajı geliyor.
Evet, bu haftaki droplarımız bu şekildeydi. Ne kadar kazandığımızı söylemeden önce bu hafta çıkan kasaları geçen hafta ile kıyaslayalım. Öncelikle geçen hafta Rüyalar ve Kabuslar kasasından 4 tane düştüğünü ve haftaya bu oranların tekrar yükselebileceğini ekonomi anatomisi videosunda belirtmiştim. Tahminlerimiz bu sefer tutmadı ve Valve tarafı Rüyalar ve Kabuslar kasasının oranını 3 hafta boyunca %12, %15 seviyesinde dediğimiz düşük oranlarda tutmayı tercih etti. Bu hafta Rüyalar ve Kabuslar kasasından 3 tane attığını gördük. Rüyalar ve Kabuslar kasasının 3 hafta boyunca %12, %15 dediğimiz düşük drop yüzdelerinde gezmesi en azından bizim serimiz içerisinde Valve'ın önceden hiç yapmadığı bir politikaydı. Önümüzdeki hafta oranların ne olacağı konusunda geçmişe bakarak tahmin etmek mümkün değil. Fakat haftayı uzatacaklarını düşünmüyorum. Umarım bu fikir gerçeğe dönüşür ve haftaya güzel oranlarla karşılaşırız. Şimdi ise bu hafta skin ve kasalardan ne kadar kar ettiğimize bakalım. 21 hesapta bulunan skin ve kasaların bu hafta bize sağladığı kar 25 dolar 7 sent oluyor. Geçen haftaki bakiyemiz 257 dolar 31 sentti. Bu haftaki karla beraber güncel bakiyemiz 282 dolar 38 sent oluyor. Umarım bu hafta sizin de şansınız yerindedir ve güzel itemlar düşürmüşsünüzdür. Videoyu beğenmeyi ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere.